Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjiler bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili boğa burçları için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşkı yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yayma ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Mesaj sizler için, hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım ikilisi, kılıç beşlisi, kılıç kralı, kupa onlusu, kılıç dokuzlusu ve tılsım sekizlisi. Şimdi sevgili boğa burçları, burada iki ayrı enerji var. İkisini de yorumlayacağım. İlk enerji şu şekilde. Özellikle de beşli vadelerden bu yana aile içerisinde soğuk bir savaş veriyor olabilirsiniz. Soğuk savaştan kastettiğim şu arkadaşlar. Gizli düşmanlıklar, içten içe pazarlık enerjisi. Yani burada özellikle de parayla ilgili, alacak verecek bir durumla ilgili verdiğiniz bir mücadele var. İlişkinizde, evliliğinizde güç elde etmek isteyen, kontrol sağlamak isteyen kişi ya da kişilere karşı verdiğiniz bir mücadele artık bitiyor. Siz Kılıç Kralı ile beraber artık net bir adım atacaksınız. İradenizi net olarak ortaya koyacaksınız. Bu devam eden bir hukuksal süreç olabileceği gibi, bir ayrılık süreci olabileceği gibi eşinizin veya sizin ailenizden kişi ya da kişilerin sizin evliliğinize müdahale etmesi, ilişkinize müdahale etmesi de olabilir. İlla ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde de olabilir. Kova, terazi, ikizler etkili kişi ya da kişilerle verdiğiniz mücadele sizin artık kararlılığınızla ve tabiri caizse kılıcınızı çekmekle bitecek. Bunu kontrol altına alacaksınız. Bazı kişi de kişilerle aranıza sağlıklı bir sınır çizeceksiniz ki zaten kılıç dokuzlusuyla beraber bu durum sizin uykularınızı dahi kaçırmış arkadaşlar. Bir diğer etki ise sevgili boğa burçları. Burada Çalıştığınız yerde emek vermeye, çabalamaya, üretmeye devam ediyorsunuz ama size karşı içten içe gizli düşmanlıklar besleyen kişilerin de varlığını derinden hissediyorsunuz. Yani her ne kadar bu kişideki kişiler size dost gibi geliyor olsa da, yaklaşıyor olsa da siz hiç kimseyi düşünmeden, kafanıza takmadan amacınıza odaklanmışsınız ama burada mental anlamda ister istemez etkilendiğiniz bir durumda var. Bu da sizin emeğinizi, çabanızı, enerjinizi etkiliyor. Ve bu durum sizin gereken çabayı, gereken emeği gösterememenize sebep oluyor olabilir. Ama burada niyetinizle ilgili, dileğinizle ilgili bir tamamlanma enerjisi var arkadaşlar. Terfi, yükselmek, bir projede yer almak, kendi projenizi ortaya koymak. Burada artık yerinizi sağlamlaştırmak, konumuzu sağlamlaştırmak ve hedefinize ulaşma enerjisi var. Kupa Prensi ve Tılsım Dörtlüsü. Şimdi burada arkadaşlar Tılsım Dörtlüsü e, konfor alanından çıkmak istemeyen, e, sorumluluk almak istemeyen, risk almak istemeyen, değişime kapalı bir etkiyi temsil eder. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Ama Kupa Prensi diyor ki bu kişiden her ne kadar adım alacak olsanız da bu kişiden beklediğiniz değişimi göremeyeceksiniz. Çünkü kişi değişime kapalı bir enerjide. Evet, size karşı duyguları var ama bu kişi gerek sorumluluk almak anlamında gerek değişmek anlamında e, direnen bir enerji içerisinde. Kapalı bir enerjide ve siz de artık bu durum neticesinde bir karar verme sürecine gidebilirsiniz. Bu bir eş durumu olabilir, bir partner durumu olabilir. Kılıç sekizlisi, Ermiş kartı, kupa dörtlüsü, kupası, büyücü kartı, ay kartı, bir kart daha ve dünya kartı. Arkadaşlar burada bir hedefinizle ilgili büyük bir başarı, büyük bir takdir edilme enerjisi var. Özellikle de Ağustos ayından bu yana emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir durumla ilgili. Bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz olabilir. Orada da yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani orada da bir evrak süreciniz vardır. Onunla ilgili bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Onunla ilgili zorluklarla da mücadele ediyor olabilirsiniz. Veya burada da Türkiye'de de yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili de bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Bu artık bir tamamlanma enerjisine gidecek. Yeteneklerinizi konuşturacaksınız arkadaşlar. Kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varacaksınız. Özellikle de iletişim alanında, dijital pazarlama alanında iş yapan arkadaşlar, böyle bir alanda eğitim alan arkadaşlar, burada niyetinizle ilgili, dileğinizle ilgili çok güzel bir başarı enerjisi var.
Evet, iki kart gel. Arkadaşlar sizi çok güzel, çok büyük bir başarı enerjisi var. Yani kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Özellikle de ateş etkili sevgili boğa burçları. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz koç, yay, aslan olabilir. Daha çok aslan etkisi çıktı burada. Bir de ateş etkisini de çok baskın bir şekilde alıyor olabilirsiniz. Çünkü burada girişkenlik, risk almak. Yani burada inanılmaz çok güzel bir etki çıktı. Umarım bütün boğa burçları burayla uyumlanır. Sahnede olacağınız, yeteneklerinizi konuşturacağınız, ben buradayım diyeceğiniz bir süreç var siz sevgili boğa burçları için. Sanatla ilgilenen arkadaşlar bu süreçte kafanızı karıştıran bazı durumlardan uzaklaşacaksınız, özgürleşeceksiniz. Özellikle de dediğim gibi sanatla ilgilenen arkadaşlar önünüzde durmak isteyen kişi ya da kişilere karşı bir güç elde edeceksiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şeytan kartı bizim gölge yönümüzü temsil eder. Ee, tabii ki de arkadaşlar kolektife niyet ediyoruz. Hepinizin uyumlanması diye bir şey söz konusu olamaz. Ama kartlar çıktıysa bir kişi de uyumlanmıştır demektir. Burada kibrinize yenilmemelisiniz. Hırsınıza yenilmemelisiniz. Kendinizi haklıyken haksız konuma düşürmemelisiniz. Öfkenizle değil sağduyunuzla hareket etmelisiniz. Son bir kart çekelim. Evet, ölüm kartı. Ruhsal anlamda büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi, büyük bir farkındalık enerjisi var. Özellikle de akademik kariyer yapan arkadaşlar, bunun üzerine niyet eden arkadaşlar, yani böyle bir niyetiniz vardır. Bir süredir şartlar, koşullar sizin niyetinizi askıya almanıza sebep olmuş olabilir. Ama burada artık büyük bir kararlılıkla, büyük bir hırsla niyetiniz için harekete geçeceğiniz bir dönem etkisi var. Akrep, yengeç, balık, daha çok akrep burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık bir de yay etkili bir kişiden bu niyetinizle ilgili bir manevi destek alabilirsiniz. Özellikle de katılacağınız bir organizasyonda, gireceğiniz bir arkadaş ortamında tanışacağınız yeni kişilerle çok güzel dostluklar, işbirlikleri, dostluklar kurabilirsiniz, işbirlikleri yapabilirsiniz. Çok güzel manevi destekler görebilirsiniz sevgili boğa burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.